Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kusura bakma, vallahi sinekler var. Ve camları açtık. Ha, açmasaydı girmezdi ama çok sıcak olduğu için balkondan çekiyorum. Onun için sinekler geldi. Ya açmazdım ya açarsın sinek var. Özür diliyorum. Kahvemi içtim. Şimdi sizin için bu saatte yeni çekiyorum. İnan ki zamanım olmadı. Özür diliyorum. Bugün ayın 19'u çarşamba günü ve 2024 arkadaşlar. Sizin için gerçekten bir fincan kahve içtik. Şimdi yorumlamaya başlayacak. Görüyorsun akşam üzeri ama bu kadar benden geldi. Daha fazla zamanım olmadı arkadaşlar. Umarım izlersiniz ve takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Sizin için isteyen özel bakıyorum. Özel müşterilere bakıyorum. Onun için YouTube böyle gecikiyor. Özür diliyorum. Sineklerden de özür diliyorum. Çünkü demiş 3 tane şey var. İnsanın içini yakıyor. Bir sinek, bir tavuk, bir de affedersiniz başka şeyler. Bir müjdeli haberiniz var, bir uzun yolun var, göz aydınlığın var, iki tane yolunuz var. İki göz aydınlığı yaşarsın. Bir yerden de iki haber alacaksın birlikte. Bir de beklendiğin sanki bir gene haber var. Bir bayraklı yerden mahkeme olacak, hayatından bir balık yakalıyorsunuz. Bir ikinci balık, biri kocaman, biri az. Bir kişi önünden duruyor, sanki özür diliyor sizden. Bir özür dileyecek biri var. Buradan bir haber alıyorsun ve iki kişi bir görüşme var. Bir mal için iki kişi tartışması olur. Bunlar sanki o diyor benim, o diyor benim, o diyor ben alayım, ben alıyorum. Artık alıp verme meselesi gibi, ya araba devridir ya araba yüzünde, çünkü bir araba için olabilir bunun. <clears throat> Bir uzun boylu, omuzu geniş, size adım adım geliyor. Sanki kısa boylu bir hatuna yaklaşmak istiyor. Onu çok özlüyor. Onu çok özlemiş. Ve birbirine sarılmış iki kişi gene var. Bu kişiler birbirine düşkün iki kişilik bir insanlar. Arkadaşlar yolunuz şu an kapalı ama ileride gideceksiniz istediğin yere ve sevdiğin bir kişiyle buluşmanız oluyor. Bir kalabalık içindesin, bir kalabalıklarla sanki uğraşmışsın ya da uğraşıyorsunuz. Ve iki müjdeli haberiniz var. Sanki buradan biri başının ucuna geliyor, size alnından sizi öpüyor bir erkek arkadaşlar. Buradan öptüğün gibi sanki kendini çok mutlu hissedeceksin ve mutluluk dolu olacağını görünüyor. Allah'ın izniyle.
Elimle tutuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ve sırtını birbirine çevirmiş iki kişi var. Burada filiniz var. Fil zenginliktir. Hayatınıza geçecek. Ve buradan 4 kişilik bir görüşme olacak. Buradan çok böyle balonlar uçup uçup sanki bir mutluluk yaşayacaksın, sevinç yaşayacaksın. Bir de bir kişi bir dağın başından kendini çok yalnız hissediyor gibi görünüyor. Bu karışıklıklardan Allah'ın izniyle yakın zamandan çıkacaksın. Allah bullak çimki. Buradan da sanki bir bağınız oluyor, bir bağ birlikte kuracaksınız bir kişiye. Bir kişiyle, bir bayanla. Buradan elini birbirine bağlamış biri var. L harfi adından A harfi de içinde var. Bir kişinin yaş günüdür, bir kutlama olacak onun arasında. Siz de görebiliyorsun, bir kurbanlık iki kişi söylemiş. Bu kurbanı versen bu kurban gerçekten dilekleri gerçekleşecek. İki çifttir bir dilek tutmuş. Çocuk için olabilir, kavuşmak için olabilir. Size göstereyim. Buradandır. Ve ha burada görüyorsunuz. İki çift oturmuş. Bir adak söylemiş, adağını verecekler. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Size yakın ettim ki görebilseniz. Buradan bir sonsuzluk var. Bu sonsuza kadar biri sizi düşünüp sevecek. Bir de hamile bir bayan var. Bu hamilelik Allah'ın izniyle korkmaya güzel geçeceğini görünüyor. Bebeğini kucağına alacaksınız. Buradan biraz bir yolunuz var. Sanki sonuna kadar bir kendini çıkmasa koymuşsunuz gibi görünüyor. Ve sanki sen bir ata binmişsin ve biri de arkandan koşuyor. Yani mutluluğuna yakalamak birlikte istiyor. Dileğine kavuşacaksın. Bu dilek neyse. Canım arkadaşlarım, umarım izlersiniz. Biraz su içtik, özür diliyorum sizden. Bir iş haberi gelecek, mülakata gidiyorsun. Sanki bu iş kazanacaksın canım. Bir gencimiz bayan görünüyor ama erkek de görünüyor. Bunlardan ailen E, Z, K harfi olan isimlerinden bu mülakatı kazanacaklar görünüyor. Bir kuşunuz var, kapının önünden müjdeli haber verecek. S harfi bir kişiden haber gelecek size. Bir haber alıyorsun. Bir de birisinin elini tutup sanki kendinle bir yere götürüyorsun. Buradan da iki haber var. Bu iki haber sizi mutlu edecek. Biri korkuyor nedense, bir korku sarmış bir bayandır.
Bu bayan bu korkuyla sanki bir tedirginlik. Çünkü iki erkek arasından kalmış. Yasak aşk olabilir, sevdiğim kişiler olabilir, sevecek kişiler olabilir. Onun için bir durumdadır arkadaşlar. Buradan biraz için sıkıntı var ama fazla değil, iki parçadır. Yani geçecek, bitecek. Ve Y harfi, bir de gene Z harfi ve M harfi olan bir kişi oturmuş sizi düşünüyor ve aklında siz varsınız. Ve birlikte sanki bir motora binip iki gencimiz bir yere gidecek. Bunlar ailesinden gizli gidecek bir tatil ya da bir kaçamak olabilir kızımız ve erkek çocuğumuz. Birbirini çok seven iki kişiler. Bunların artık bir kavuşması olabilir de şimdilik de onların istediğin yol değil. Yani kısa bir yere gidecek. Onlar uzun bir dilek tutmuş oraya gitmek için. Ve bir kuş da hemen geliyor, sanki haber veriyor size. Birisini özlemişsin, gönlünü alıyorsun, elini tutuyorsun ve artık bunu ikna etmeye çalışıyorsun. Buradan bir köpek size sanki ağzını açmış havlıyor. Bir kişi sizden hoşlanmayan, arkanızdan dedikodu yapılmış gibi görünüyor. Ve biri evine geliyor, sanki kapını ağzındasın diyorsun, girmeyeceksin, bırakmıyorsun. Bir de ayrı bir yerden sanki kılıçını sallıyorsun, inanmıyorsun, diyorsun ki ben bu kişiye savaş açacağım gibi düşünüyorsun. Burada bir karmaşık bir durumdasın, bir karma karışık bir durumdasın. Temiz bir kalp var. Bu kalpler birbirine ait. El ele tutuşmuşlar ve bir yere gidecekler, çantaları da elinden. Bir tilki gidip gidip sanki arkana bakıyor. Bir pislik peşinde bu tilki kimse. Yani o harfi bir kişiden haber gelecek size. Bir bayandır. Bu haberi bekliyor, gelecek bu kimse canım. Bir de buradan iki basamağın var, çıkacaksın bu basamaklara. Birisine bir şey eline koymuşsun, ona vurmak istiyorsun. Bir kişi ne çıkıyor ne giriyor, sanki birisinden ayrılmış ama ayrıldığın kişi de sanki evlenmiş, kendisi evlenmemiş, canı çok yanıyor. Ve sanki çocuklar da baba tarafı tutuyor ve bu bayan da çok üzgün. Çünkü baba anneyi aldatmış, hata yapmış ama gene de bu çocuklar nankörlük yapıyor. Sanki bu bayan kendini onlara kurban etmiş ama laf geçiremiyor. Ne desen yanlış anlıyorlar.
Hastanız var, şifadır. Aziz Allah ya belki ya Resulullah. Görüyorsun akşam okundu. İnan ki yeni fırsatım oldu. Hepinizden özür diliyorum. Umarım güzel izlersiniz de. Ve buradan imam okundu. Bekleyeceğiz bitsin. Başlarım. La ilahe illallah kuda Muhammeden Resulullah salatu ve selamu seyyidina Muhammed ve aleyhi. Ya ilahi ya Rabbi, dilek olan herkese Ya Rabbim ya ilahi ya Rabbi dilekleri gerçekleşsin ve ne istiyorsan sevgi sevgi olsun, çocuk isteyen çocuk olsun, hasta olanlar şifa olsun, birbirinde ayrı kişiler Allah onları kavuştursun ve güzel bir kavuşma nasip olsun Allah'ın izniyle. La ilahe illallah kuda Muhammeden abduhu Resulullah. Arkadaşlar elimden tutuyorum, kusura bakmayın. Arkadaşlar özür diliyorum. İmamı mecbur bekliyoruz. Aziz Allah ya beyki ya Resulallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahümme salli seyyidina Muhammed. Estağfirullah, estağfirullah. Canım bir deveniz yüklüdür, sanki devenin başını çekiyorsun. Bir varlıktır elinize düşecek. Belki mirastır, belki nedir artık bilemiyorum. Buradan iki kişi birbirine dertleşiyor, ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçlar, yani nasıl ihtiyaçları var? İnsan birbirine dertleştiği zaman sanki içini boşaltıyorlar gibi görünüyor. Ve sanki biri de bir bebeğini kucağına almış, seviyor. Bir sanki evden dışarı çıkmıyor. Kendini bir eve kapatmış, sadece evlatın içi sanki onu mutlu etmeye çalışıyor. Onunla vakit geçiriyor, bebektir. Eşiyle birlikte bir dilekleri var. Bu dileklerde bir ev sahibi olmaktır. Umarım olur. Biri sanki size geliyor ve sanki sürpriz yapacak. Diyor susun, sesinizi etmeyin. Bir anneye sürpriz yapabilir ya da babaya olabilir. R harfi isminden birilerdir. Bir de D harfi de var isminden. Arkadaşlar bir tabağınıza da bakalım.
Görüyorsun sıkıntınızı boşaltamıyorum, dökemiyorum, yapamıyorum gibi görünüyor. Bir sürü sorunlar var kafanızda, bu olur, şu olur gibi görünüyor. Ve bu sıkıntı sanki öfke patlaması olmuş, sana öfke olmuş, sana sorun olmuş gibi. Ama hepsini dökersin umarım. Üzüntü olmuş, bir sürü daha önünüzden zaman var. Ve çok zamanla yarışıyorsun, böyle diyorsun. Ama Allah'ın izniyle uzun bir ömrünüz var. Biri kapının ağzından sana bir müjde verecek. Sevineceksin A harfi isminden. İki elinden bir şey var, bir çanta var, bir de ayrı bir şey. Bir yere gideceksin, yolunuz var arkadaşlar. Aklındaki kişi sanki istemeyerek ve ikinizin ayrılması olmuş. Ha, sen de istememişsin, o da. Bu aklındaki kişiyi gerçekten şimdi pişmanlık doğuyor ve pişmandır. Acaba ben nasıl gene geri alayım, geri tutayım, geri kavuşayım, geri olsun gibi. Uzun bir telefon görüşmeniz de var ve 1, 2, 3 yerden de haber var. Buradan da karşılıklı konuşmanız var ve oturmuş oturmuş herkes sanki sandalyede oturmuş bir düğün olabilir hayatınızda. Kim herkes oturmuş sessiz ama düğün gibi bir şenlik olabilir hayatınızda. Bir de buradan bir sanki sıkıntı boşaltıyorsun ileride. Allah'ın izniyle 14 vakitten bir haber gelecek. Beklenmeden çok güzel bir müjdeli haberdir. Bu haber sizi rahatlatacak. Buradan biri kendini size muhtaç edecek. Sanki bir karı koca olabilir. Kardeşiniz olabilir. Yani bu beylem bayan akrabanız ama belki kardeşiniz olabilir. Sanki böyle dilenci gibi bir muamele görüyor. Çok böyle oturmuş, çok üzülüyor. Eskiden çok yardımsever, size çok yardım etmiş. Ama hiç onu düşünmeden sanki bayağı kırmışsınız. Bayağı sanki küçük düşürmüşsünüz. Bir kişi de sanki işinizden dalga geçmiş gibi, bu da ikinci üzüntünüz olmuş. Herkes kendin menfaatine, herkes kendin geminin kaptanı olsan gemiyi kurtaran kaptandır. Öyle düşünceler olmaz. Yani her insan gerçekten birbirini düşünmelidir. Umarım her şey istediğin gibi olur. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İzleyin canlarım benim. Yeni bitirdim.